Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul'un Nadide ilçesi Bakırköy'den sesleniyoruz. Coşkun Yapı firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Aykun Coşkun ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Aykun Bey.
Merhabalar.
Ee, burada bulunmaktan çok mutluyuz. Özellikle bir Bakırköylü olarak. Ee, burada <laughs> değil mi?
Bizler de öyle. Sizi ağırlamaktan.
Gerçekten İstanbul'un e, çok nadide bir ilçesi. Yani çok kozmopolit bir ilçe. Çok keyifli insanları tek bir mekanda barındırıyor. İnşallah bu keyifli ilçe hep bizlerle olur diyoruz. Ee, burada sizinle tanıştığıma da çok mutluyum. Çünkü Coşkun Yapı deyince Bakırköy'ümüzü de ilgilendiren, İstanbul, Türkiye'yi ilgilendiren aslında ama tabii ben Bakırköy'ü vurguluyorum. Çok keyifli işler geliyor aklıma ama ben öncelikle Coşkun Yapı'dan önce Aykun Coşkun kimdir demek istiyorum.
Aykun Coşkun iki bin dört Yıldız Teknik İnşaat Mühendisliğini, daha sonra da iki bin yedi İstanbul Teknik Üniversitesi Deprem Mühendisliğini de uzmanlık yapmış bir inşaat mühendisidir.
Süper.
E, konusunda, e, mühendislik konusunda hizmet vermektedir sektörde. Ayrıca e, bazı da ticari faaliyetleri vardır. Coşkun Yapı'nın müdürüdür.
Süper. O zaman hemen gelelim Coşkun Yapı kaç yılında bizlerle buluştu diyelim.
Coşkun Yapı bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuş e, bir aile şirketidir.
Hı hı. yirmi yıl çok uzun bir zaman dilimi. Nice yirmi yıllar dileyelim şimdiden.
Sağ olun efendim. Ee, şey,
Gitgide yani zannediyorum yirmi yıl evvel kuruldu. Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Her geçen yıl değişik değişik faaliyetlerin katılmasıyla kendi bünyesinde büyüdü ve birçok şurada görülen yelpazeyi barındıran işlerle, keza biraz evvel vurguladığınız kentsel dönüşümle ilgili işlerle imza atmaya başladı ve hemen soralım, bu işleri biraz açar mıyız?
tabii ki de. Firmamızın ana e, kolu, ana iş kolu e, kentsel dönüşüm e, için gerekli riskli e, bina raporlarının verilmesi.
Hı hı.
Bu konuda faaliyet göstermekteyiz. Zaten uzmanlık alanında bu olduğu için bu konuyu e, severek ve isteyerek yapmaktayım.
Yapıyoruz. Bu bir anlamda danışmanlığımızı üstleniyorsunuz bizlerin. Yükünü hafifletiyorsunuz değil mi galiba?
Evet. Evet. Ee, işte tabii e, kentsel dönüşüm önemli bir süreç, e, önemli bir yasa. Ee, çünkü yani insanların hani önce öncelikli amacı depremden korunmak için, daha e, depreme dayanıklı binalarda yaşanması için kanunlaştırılmış bir süreç. Ee, bu sürece biz de e, raporlarımızla ve daha sonraki hizmetlerimizde, o uzun sürecin e, devam etmesi için hizmetlerimizde e, Coşkun Yapı olarak hizmet vermekteyiz.
Ne yapıyoruz mesela, diyelim ki benim bir evim var, iki üç katlı ve ben bunu yıktırmak ve sonrasında da yeni bir bina şeklinde yaptırmak istiyorum. Adres yani Coşkun Yapı'ya mı geliyorum?
Tabii. E, Coşkun Yapı ve herhangi bir bakanlıktan, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan lisans, lisans, lisans.
Lisanslı belgesi olması gerekiyor. Yani bunu vurgulamak istiyordum zaten. Çünkü e, maalesef ki bu işlerin de diğer e, işlerde olduğu gibi bir merdiven altı var. E, burada mağdur olan birçok vatandaşımız var. Böyle sizler gibi kurumsal firmaları tercih etmeliyiz. Gittiğimiz zaman belgelerine bakmalıyız. Böyle bir belge var mı ki sonrasında başımız ağrımasın diyelim. Bu lisanslı belgeyi de sizler gibi tabii ki bu işe gönül vermiş, gerek eğitim anlamında gerekse hani sözel anlamda ya alaylı demek daha doğru olacak, hizmet vermiş kişileri tercih etmeliyiz ki daha keyifli bir çalışmada son bulsun yaptığımız girişim. Burada yirmi yıllık firma olmanın tabii ki ayrıcalığını yaşıyoruz sizlerle birlikte.
Evet.
İnşallah tekrar ediyorum, nice yirmi yıllar boyu ikinci nesil olarak buradasınız. Üçüncü, dördüncü nesiller boyu da daim olsun diyoruz bu güzel mekan için. Ve tekrar geliyorum yapı sektörüne.
Çok teşekkür ederim.
Yapı deyince tabii ki bu inşaatlarla ilgili olan e, denetimler ve sizlerin alacağı belge alınıyor ama ya sonrası da çok çok önemli. Bu kullanılan malzemelerle birazcık açıklamak istiyorum. Burada oyuncak gibi duruyorlar ama bunların gerçekten büyük işlemleri var.
Çok şirin duruyorlar, evet.
<laughs> Biraz anlatalım mı?
<laughs> Şimdi tabii e, gene e, depremle de alakalı bir konu olarak yani binaların hafifliği de depremde çok önemli rol oynar. Binaları hafifletmek için de hafif malzemelerle inşa edilmesi gerekir. E, o yüzden malzemeleri hafifletmek için de içlerinde hafif ham maddeler kullanmak gerekir.
Burada da biz giriyoruz devreye, değil mi?
Evet.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bakırköy İstanbul'dan, Coşkun Yapı'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra, yirmi yılı aşan bu tecrübeden sonra artık yapı deyince adres, marka belli diyoruz. Coşkun Yapı. Söz merkez stüdyolarında.